Merhaba, bu bölümde Facebook üzerinden social login olma işlemini gerçekleştireceğiz. Ben şimdi bir çalışma hazırladım. Yani kendim uyguladım önce çalışıyor mu diye, gerçekleşiyor mu diye. Şöyle ki görüldüğü gibi cookie'mizi inceleyelim öncelikle. Session ID'miz şurada görüldüğü gibi mevcut değil. Continue with Facebook diyorum. Beni Facebook üzerinden login etti ve Session ID'mi verdi. Hatta login olduğum için sign up ekrana gitmek istediğim zaman login olduğum için beni tekrardan bu ekrana login olduktan sonra yönlendirilecek ekrana yönlendirdi gördüğünüz gibi. Şimdi bu işlemi beraber gerçekleştireceğiz. Ben öncelikle bu hazırlığı yaptığım işlemleri sıfırlayıp sizinle tekrardan inşa edeceğim. Onun için videoyu bir kısa süreliğine dondurmam gerekiyor. Şimdi devam edebiliriz. Burada yapacağımız adımları listeledim. İlk başta Installed Apps'imize şu app'i ekleyeceğiz. Provider Facebook app'ini ekleyeceğiz arkadaşlar. Hemen Social Account'ın altına Provider Facebook'umu ekledim. Bu bizim Facebook login ile ilgili gerekli işlemleri yapacak app'imiz. Görüldüğü gibi allauth kütüphanesinden türemiş. Daha sonra admin panelinden site modeline bir nesne ekleyelim veya var olan düzeltelim diye bir ibare eklemişim. Bu şuydu. Hatırlarsanız biz allauth kütüphanesini sisteme dahil ederken bizden bir adet site bilgisi, yani şu app'i de girmemizi istiyordu. Site app'ini. Çünkü neden? Facebook ve social login işlemlerinde site site bilgisi üzerinden hareket ediyor. Hangi siteye yönlendirilmesi bilgisine sahip olmak istiyor. Devam edelim. Admin ekranına girelim buradan. Burada hatamız mı var? Şurada virgül koymayı unutmuşum büyük ihtimal. Bakalım. Evet, tam olarak öyle. Virgül koydum. Site app'ine geldim. Buradan hatırlarsanız biz ilk site nesnemizi incelediğimiz zaman example diye bir şey vardı. Sizin de bu ID'si 1 olan site'ınızı arkadaşlar buradan güncellemeniz gerekiyor. Veyahut farklı bir site ekleyecekseniz, mesela ID'si 2 olan, buradan site'ın bilgisini güncellemeniz gerekecek.
Burada domain name HTTP localhost 8000 bilgisini verdik. Neden? Çünkü redirect edeceği bilgisi hangi? Yani Facebook tarafına gideceğiz. Facebook tarafından bir token alıp geri localhost'umuza gideceğimiz için burada belirtmemiz gerekiyor. Bunu yaptıktan sonra, bu işlemi gerçekleştirdikten sonra üçüncü adıma bakalım. Daha sonra aynı admin üzerinden social application oluşturalım demiş. Bu ne peki? Biz social allauth kütüphanesine eklediğimiz zaman social account diye bir app de eklemiştik. Burada social application'lar var. Bir tane social application oluşturacağız. Biz burada neden burada bir tane çıktı diyecek olursanız, şurada provider'ı sadece Facebook belirlediğimiz için burada sadece Facebook üzerinden şimdilik login yapacağımızı gösteriyoruz. Bakın burada Sites bölümünde az önce eklediğimiz sites çıktı. Bunu da bu tarafa, sağ tarafa aktardık. Daha sonra bize bu social application'ın isminin ne olacağını söylüyor. Burada burası çok önemli değil. Sadece istediğiniz ismi verebilirsiniz. Şimdi burada client ID ve secret key bilgisi istiyor. Bunu nereden alacağız? Biz Facebook üzerinden login işlemi gerçekleştireceğimiz için Facebook tarafından bu bilgileri almamız gerekiyor. Buradan devam edelim. Şurada client ve secret key bilgisini alacağız. Bunun için https developers.facebook.com üzerine gidiyoruz. Burada biz yeni bir application oluşturacağız. Ben daha önceden login olduğum için tekrardan login olmama ihtiyaç olmadı arkadaşlar. Buradan add a new app diyorum. Burada login işlemi için kullanacağım için for everything else seçiyorum. Burada isim istiyor bizden. App'imizin ismini istiyor. Sahibinden diyorum ben. Burayı olduğu gibi bırakabiliriz. Create App ID diyorum. Daha sonra güvenlik kontrolünü tamamla diyor. Submit diyorum. Ve beni app'imin detaylarına gönderdi. Daha sonra bakın bize bir app ID verdi görüldüğü gibi. Şuradan Basic'e gidelim. Basic'te app ID'mizin bu olduğunu, bunu alalım app ID'mizi. Bakın client ID, app ID or consumer key diyor. Bunu buraya aldım. Daha sonra secret key'imizi istiyor. Show diyorum ve secret key'imi de aldım. Siz de bunu aynı şekilde bu işlemleri kendiniz gerçekleştireceksiniz arkadaşlar. Şu an development ortamındayız. Yani geliştirme ortamındayız.
Bu işlemleri gerçekleştirdikten sonra 4 ve 5. adımı gerçekleştirdik. Şimdi tek yapmamız gereken template üzerinde Facebook login butonuna tıkladığımızda almasını istediğimiz aksiyonlar aslında. Bunun için Base HTML'imde öncelikle load social account'umu import ediyorum. Burada load static'in altına load social account'umu, daha sonra provider media JS'imi, bu JavaScript dosyalarını barındırıyor tek. Bunu ekliyorum. Son olarak da şurada bakın burada bir şöyle bir dakika hemen cache'i temiz, session'ımı temizleyeyim. Auth sign up. Burada Continue with Facebook diye bir buton var. Bu butonun href'ine geleceğim. Az önce kopyaladığım linki, bulduğum linki yapıştıracağım. Bakın Social Facebook buton diyor. Tıklıyorum. Yapıştırdım. Bir yanlışımız var mı? Yok gibi. Provider. Tamam. Bakalım bir eksiğimiz gediğimiz var mı? Her şey güzel gibi. Linki de ekledik. Şimdi bakalım gerçekten login oluyor muyuz? Continue with Facebook diyorum. Bir hatamız var mı yok mu görelim. Benden sahibinden app'ine sahibinden işte erişmek istediğini söyledi. İzin veriyor musun diyor. Evet dedim. Bakın şöyle ki inspect diyorum. Application Session ID'mi burada görüyoruz. Şimdi admin tarafına gidelim. Artık Ozan Teoman yetkili bir kullanıcı olmadığı için Ozan alt Teoman, yani az önce Facebook üzerinden geldiğim kullanıcı super user olmadığı için super user olan bir kullanıcıyla login olabilirsin diyor. Ondan benim loginimi kesti arkadaşlar. Şimdi burada social accounts'lara bakacağım. Social accounts kimmiş? Az önce girdiğim Ozan Teoman bilgisiymiş. Bakın Facebook bana default olarak benim bilgilerimi, kullanıcı ID'mi burada bize sundu. Burada daha farklı bilgiler de alabiliriz aslında biz ama şimdilik bunlar bize yetiyor. Amaç burada Facebook üzerinden login olma işlemiydi. Bakın biz hiçbir şey yapmadan arka tarafta kendisi username'ine kadar default olarak verdi. Social Application burada oluşturduğumuz Social Application Token de bu kullanıcının aldığı tokeni bize belli ediyor arkadaşlar.
Burada tutuyoruz bilgileri. Peki şöyle bir şey yapsaydım. Ben dün karşılaştım aslında bununla. Mesela burada social account olarak Ozan Teoman adında bir kullanıcı oluşturdu bu adam, değil mi? Yani önceden varsayalım. Bu gibi durumlarda nasıl aksiyon alıyor? Şöyle ki ben buradan social account'umu sileceğim. Social account'umu siliyorum arkadaşlar. Ama social account'umu siliyorum diye user bilgim silinmiyor. Buna da dikkat edelim. Peki bunu böyle yaptık. Buradan logout oluyorum ben. Tekrardan auth sign up ekranına gidiyorum. Bakın burada Facebook ile login olmak istediğim zaman bu sefer bakalım bize nasıl bir uyarı verecek. Burada Facebook'umuzu bağlayacak fakat son bir adım olarak bizden username bilgimizi istiyor. Neden username bilgimizi istiyor? Orada Ozan Teoman adında bir hesap vardı fakat Facebook üzerinden bağlı değildi. Yani bizim olduğumuzu bilmiyor. O da diyor ki böyle bir kullanıcı var. Sen diyor farklı bir username seçmelisin diyor. Şimdilik buna girmeyeceğim. Sadece böyle bir şeyin olduğundan da haberiniz olsun diye anlatmak istedim. Tabii ki de burayı da belki bir sonraki derste, belki farklı bir derste bir şekilde üstesinden geleceğiz, halledeceğiz. Yani bu büyük bir sorun değil. Sadece size göstermek amaçlı anlatmak istedim. Ben şu user nesnesini tekrardan sileyim ve tekrardan login olarak dersi sonlandıralım arkadaşlar. Şöyle ki auth sign up diyorum. Tabi cookie'den session'ın bilgimi silmem gerekiyor. Kaldırdım. Auth sign up diyorum. Ve tekrardan Facebook üzerinden gidiyorum. Güzel bir şekilde register olduk. Bunu nasıl kanıtlayacağız? Localhost admin diyorum. Bakın tekrardan kullanıcımın burada geldiğini görüyorsunuz. Bu derslik bu kadar. Bir sonraki derste görüşmek üzere.